Selam arkadaşlar.
<laughs> Baran şimdi bize ne yapacak?
Oyun yapacağım.
Ne oyunu? Parmak boyası oyunu mu yapacaksın bakayım?
Evet, parmak boyası oyunu. Önce maviden başlıyoruz.
Başla hadi.
Bundan.
Mavi. Onun adı mavi miymiş?
Evet.
Tamam hadi baş. Baran bize şimdi çok güzel bir resim çizecek.
Ama bunda ama önce
Hadi başla. Tamam, balonlara boyayabilirsin istersen. Evet. Çok güzel oluyor. Öyle. <gasps> Taşırdın Baran.
olsun.
<laughs> Olsun mu? Ama çok kötü bir balon oldu. Buluta benzedi aynı o.
Evet, bulut falan.
Bulut balona benzedi. Hadi öbürlerini de yap. Yeşile batır biraz istersen. O boya evet. Ha, batıralım, batıralım, batıralım. Evet. Tamam, yeter.
Bakın.
Şimdi öbür bulutu boyayalım.
Bu bulut mu?
Hadi diğerini boya. O mavi oldu artık. Yeşil yapalım öbür bulutu. Evet, onu boya, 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 boya.
Üç tane renk oldu ya.
<laughs>
Nasıl?
Neyse olsun. Hadi bakalım boya.
Üç tane renk oldu. İşte.
Tamam. Öbür boya balonlarda pastel boyayla boya. Bak orada kuru boya var, pastel boya var. Olur mu?
Pasta böyle boyanmaz.
İstersen bir tane parmağını boya, parmak baskısı yap oraya.
Ne?
Parmağının birini boya.
Bu mu bu mu?
Parmağını boya, kendi parmağını. <laughs>
Güzel.
Tamam, iyice boya. İyice boya parmağını. Boya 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 boya.
Güzel mi?
Biraz daha boya. Ha, biraz daha boya.
Arkadaşlarım şimdi parmağımı çok sevecek.
<laughs> Evet, şimdi resim defterine bastır. Parmağını. Resim defterine. Resim defterine.
Bu mu?
Bastır. Bakayım. Aha, Baran'ın parmağı çıktı.
Evet, şimdi parmağımı yıkama zamanı.
Tamam. Bir tane diğer parmağını da şeye, maviye boya.
Babam nerede?
Boyanın içine batır.
Bu mu?
Parmağını boyanın içine sok. <laughs>
Ay, çok var dedim.
Şimdi resim defterine bir bulut yap parmağınla. Ama o deftere değil, diğer defterine. Bir bulut yap. Oo. Evet. Parmak bulut oldu.
Parmaklı bulut.
<laughs> Birkaç tane daha yap.
Bir diğerini de mavi.
Yeşil o.
Yeşil mi?
Evet, yeşil. Hadi yeşil bulut yap bir tane de. Bak bak <laughs> parmağını nasıl sokuyor. Parmağını nasıl sokuyor.
Güzel güzel.
O çok çirkin bir bulut oldu bana.
Evet. Aynen timsah bu.
Timsah gibi oldu aynı.
Evet, timsah bulut bu. Timsahlar var. Timsahlar bu rengi olur mu? Olur.
Tabii ki de olur.
Dedim. Ben seni boyayalım. Boyayalım.
Bıdı bıdı bıdı.
Boyayalım.
Tamam. Oldu mu?
Evet doğru ama şimdi ellerimi yıkayacağız arkadaşlar.
Ama önce boyamanı bitir, ondan sonra yıkayalım, tamam mı?
Tamam.
İstersen bir tane elin hepsini boya. Bir beş parmak yap oraya. Hep bütün
Hayır, bir parmak, bir parmak.
parmaklarını boya, parmak izini çıkart resim defterine, olur mu? Hepsini, evet öyle. Hadi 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 hadi. Evet, çok güzel.
Ama biraz bundan da dışlanıyorum ya.
<laughs>
Çok komik.
Biraz daha boya al istersen. Elini üzerine sürme ama. Hadi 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 boya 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 boya.
Çok komik oldu şimdi. Şimdi ben
Ama hepsini boyamadın. Avucunu da boya. Ha, oraları da boya. Evet. Baş parmağının orayı da boya. Evet, tamam. Şimdi yapabilirsin.
bunu mu?
Evet. Hadi bakalım ne çıkacak. Hadi bastır bastır bastır. Bastır bastır. Bakalım, çek bakalım elini bir. <gasps> Baran'ın 1, 2, 3, 4, 5 tane parmak.
Evet ama sırası değil.
Ama yarım olmuş hep. Çünkü iyi boya sürmemişsin.
Ama olsun, ellerimi de yıkayalım. Şeylerimi.
<laughs>
Biraz daha boyayalım bence.
Birazdan mı baskı yapacaksın?
Evet, biraz
Parmak baskısı, el baskısı.
böyle bas demek istemiştim. Ama parmak bastı. El bastı dedim ama parmak bastısı demek istemişti ya.
Evet hadi. Bir daha yap bakalım olacak mı şimdi? Evet, bir daha deniyoruz. 1, 2, 3 aç. Evet. Avucunun içi oldu. Parmaklar olmadı yine.
Biraz daha boyayalım. Yarısını da maviye boyayalım bu.
Yeşil.
Yeşil.
Baran da yeşil hep mavi diyor ya.
Evet. <laughs> Yeşil mavi sanmıştım ben. Bazen bir sürü şurada bir sürü yaprak var da.
Evet.
Uf, bir sürü yaprak var demişti.
Yuf ya yuf. <laughs> Parmaklarını boyadın mı? Parmaklarını.
Boyamadım. Boyamadım.
Parmaklarını da boya.
Ay.
Putu putu putu.
Baba biraz, ama biraz soğuk oluyorum ya.
Ay ellerin çok pis oldu Baran. Ay. Hadi bir. 1, 2, 3 bastır. Evet bakalım olacak mı bu sefer? Aa, bu sefer oldu sonunda.
Oldu.
Değil mi?
Evet ama biraz sınıftasındı. Ay, buralarını da boyamayı unuttuk ya. Özür dilerim, ellerim aynı.
<laughs> Yeşil adam oldum Baran.
Peki.
Ay, yeşil adam. Baran Batu yeşil adam oldu.
Ay, dolum olmamış.
Ay iki tane göz mü yaptın yoksa Baran sen? İki tane göz yapmış gibi oldun.
Evet.
Ay çok güzelmiş renkleri baksana.
Aa, buraları da mavi oldu.
Evet. Bir dahakine başka renklerle yapalım, tamam mı?
Evet.
Tamam, şimdi el salla bir.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.